Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan balığı tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için patlıcanın sap kısmının bir kısmı üzerinde kalacak şekilde hazırlayalım. Üzerindeki yeşil kısımları alalım. Patlıcanı alacalı soyalım. Patlıcanı 3 parçaya bölelim. Böldüğümüz parçaları da tamamen kesmeden 3 parçaya kesip hazırlayalım. Toplamda 3 tane patlıcan kullandım. Patlıcanları tuzlu suda 15 dakika bekletelim. Tencereye su alalım. 1 yemek kaşığı tuz atalım. Kaynayan suyun içine hazırladığımız patlıcanları alalım. 7-8 dakika haşlayalım. Haşlanan patlıcanları havlu kağıt serili bir tabak üzerine alalım. Soğumaya bırakalım. Yarım çay bardağı mısır unu, yarım çay bardağı galeta unu, 1 çay bardağı un, 1 tane yumurta. Yumurtayı çırpalım. Mısır unu ve galeta ununu karıştıralım. Soğuyan patlıcanları önce una, daha sonra yumurtaya, en son mısır unu ve galeta unlu karışıma bulayalım. Patlıcanları önce una, Daha sonra yumurtaya, daha sonra da mısır unu ve galeta unu karışıma bulayalım. Hepsini bu şekilde hazırlayalım. Bütün patlıcanları bu şekilde hazırladım. Tavaya biraz sıvı yağ alalım ve iyice kızdıralım. Hazırladığımız patlıcanları kızgın yağda kızartalım. Kızaran patlıcanları çevirelim. Her iki tarafı da nar gibi kızarana kadar kızartalım. Kızaran patlıcanları havlu kağıt serili bir tabak üzerine alalım. Patlıcan balığı tarifimiz hazır. Yanında sarımsaklı yoğurtla servis edebilirsiniz. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık oluyor. Sarımsaklı yoğurtla veya sade yoğurtla da servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.